Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 9. sınıf Arapça ders kitabımızla devam ediyoruz. Sayfa 77'de kaldık. Bu arada 3. üniteyi ben çekmişim. Oynatma listesinden bakarsanız orada bulabilirsiniz. Sadece 2. üniteyi bitirmem gerekiyor. Yetiştirmek için elimden geleni yapıyorum. Bunun bilincinde olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bismillah. Ecrit temrine alıştırmaları yap. Kema fil misaleyni iki örnekteki gibi. Böyle bir etkinlik daha önce yapmıştık. Haza bu ammi benim amcam. Burada iki tane zamir kullanmış. Bir hazayı kullanmış yani işaret zamirini. Bir de y'yi kullanmış yani iyelik zamirini arkadaşlar. Eğer şahıs, kişi yani müzekkerse ona göre bir zamir kullanıyor ki burada müzekker olduğu için haza kullanmış. Eğer müennes olsaydı hazihi'yi kullanacaktı ki aşağıda göreceğiz. Ne yapmış peki arkadaşlar? Haza ammi bu amcam, haza hali bu dayım. İki kişiyi işaret etmiş. Sonra bunları birleştiriyor. Yani zamirlerin ikil halini yazıyor. Hazani bu ikisi, ammi amcam ve hali ve dayım. Artık hazaları kullanmıyor. İki kişiyi aynı cümlede söylüyor. Bunun için de arkadaşlar işaret zamirinin müzekkere göre ikilini kullanmış. İsimlerin arasına da vav harfi, Türkçe'de kullandığımız V'yi eklemiş. İşaret zamirlerini eğer bilmiyorsanız arkadaşlar şuraya birazdan kart ekleyeceğim. O karta tıklayarak işaret zamirlerinin tekil, ikil ve çoğul hallerine bakabilirsiniz. Evet. İkinci örneğe bakıyorum. Hazihi bu ammeti bu halam. Bakın arkadaşlar hala müennes olduğu için ona göre bir zamir kullandı. Yani hazihi kullandı. Hazihi bu haleti bu teyzem. Şimdi ikisini bir cümlede birleştireceğiz. Hazihi'nin ikili yani müennesin ikili hatani olarak yazılır. Hatani bu ikisi, ammeti halam ve haleti ve teyzem. Şimdi bize diyor ki diğerlerini de siz yapın. Ben size örnek verdim. O zaman yapalım arkadaşlar hemen. Haza ceddi bu dedem. Haza ammi bu amcam. Bakıyorum ikisi de müzekker. O zaman arkadaşlar ikil yapmak için neyi kullanacağım? Hazani'yi kullanacağım. Hazani, önce dedemi yazıyoruz. Ceddi ve ammi.
Bu ikisi dedem ve amcam. Hazihi bu ceddeti ninem, hazihi bu haleti teyzem. Bakıyorum arkadaşlar, ikisi de müennes. O zaman müennese göre işaret zamirinin ikilini yazacağım. Müennese göre işaret zamirimizin ikili arkadaşlar hatani. Bu ikisi ceddeti, ninem ve haleti teyzem. Geldik son örneğimize arkadaşlar. Haza bu validi babam. Hazihi bu ceddeti ninem. Bakıyorum bir tanesi müzekker, diğeri müennes verilmiş. Bu ikisini aynı cümlede nasıl kullanacağım ben arkadaşlar? Bu şekilde örnekler gelirse karşınıza 3 tane atıyorum müennes bir isim var, bir tane müzekker var ve zamir kullanmak zorundasınız. Her zaman arkadaşlar müzekkere göre kullanırsınız. Bir tane bile olsa bunu unutmayınız. O yüzden biz müzekkere göre ikili yapacağız. Yani hazani bu ikisi, validi babam ve ceddeti ninem. Demek ki neymiş arkadaşlar? Cümlede bir tane bile müzekker varsa, zamir kullanmak gerekiyorsa her zaman müzekkere göre yapmalıymışız. Evet. Diğer etkinliğimize geldik. Ecri temrini alıştırmaları yap. Müsteamilen kullanarak li. Li arkadaşlar için demek. İçin. Kema fil misali örnekteki gibi. Örnekteki gibi diyor. Li'yi kullanarak alıştırmaları yap. Şimdi bakalım. Limaza niçin terkebu biniyorsun es-seyyarete arabaya. Arabaya niçin biniyorsun? Şimdi diyor ki biraz karışık oldu belki ama üstüne yazayım diye yaptım. Şu parantez içerisindeki ifadeyi arkadaşlar cevap olarak kullanacaksınız. Cevap olarak kullanacaksınız ama başına da li getirmeniz gerekecek. Çünkü diyor ki arabaya niçin biniyorsun? Biz Türkçe olarak da düşünürsek işte şunun için biniyoruz. Evet. Esilu ilel medreseti diyor ki okula ulaşmak için diye cevap verecek. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar limazayı atarsınız, yani soru edatını atarsınız. Buradaki muzari fiil sen niçin biniyorsun diye sormuş. Siz kendiniz cevap verdiğiniz için ben diyeceksiniz. Yani buradaki muzari fiili bene göre çekimlemeniz gerekiyor. Yani muzari fiili biliyor olmanız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar yine kartı ekleyeceğim. Şuradan tıklayarak eğer muzari fiili bilmiyorsanız bakabilirsiniz.
Şimdi terkebu biniyorsun dedik. Arkadaşlar bu başındaki T sen biniyorsun. Başındaki muzaret harfi T'yi atıp elif kullanırsanız ben biniyorum olur. Erkebu ben biniyorum. Es-seyyarete arabayı. Sadece burada muzari fiilimizi değiştirdik. Arabaya biniyorum. Burada arkadaşlar li'yi ekleyeceğiz. İçin anlamı katabilmek için. Bakın şurada eklemiş aslında. Bunun başına ekledi. Birleştirdiği zaman lam elife dönüşüyor. Li esile ilel medreseti. Okula ulaşmak için arabaya biniyorum. Ya da arkadaşlar hiç bunu kullanmazdınız. Yani soru kökünden hiçbir şey kullanmazdınız. Li esile ilel medreseti de diyebilirdiniz okula ulaşmak için. İkinci sorumuza bakıyoruz. Limaza niçin tekra'u okuyorsun Kur'an'ı. Yani Kur'an niçin diyor Kur'an okuyorsun? Limazayı atıyorum. Muzari fiilimi bene göre çevirmem lazım. Tekra'u sen okuyorsun. Eğer ekra'u dersek arkadaşlar ben okuyorum olur. Ekra'u okuyorum. Kur'an'ı Kur'an'ı. Bakın ne getireceğim burada? Li getireceğim arkadaşlar. Niçin okuyormuşum? Parantez içerisinde bana vermiş. Efhemehu. Onu anlamak için diyeceğiz. Arkadaşlar li'yi bununla birleştirdiğimde az önceki gibi şöyle lam elif yaparım. Li F H M Hu F H M Hu. Onu anlamak için. Ya da dediğim gibi arkadaşlar hiç başını kullanmazsınız. Li efhemehu diye de yazabilirsiniz. Limaza niçin? Telebu oynuyorsun kürete selleti. Basketbol ne için oynuyorsun? Niçin oynuyormuş? Ekune eksere sıhhaten daha sağlıklı olmak için diye cevap verecek. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Limazayı atıyoruz. El ebu el abu kurete selleti li ekune li e kune eksere. Yazılarım biraz kötü oluyor ama sıkıştırmak için yapıyorum. Umarım anlayabiliyorsunuzdur. Sıhhatin. Daha sağlıklı olmak için basketbol oynuyorum diyor. Limaza niçin tedrusine çalışıyorsun kesiren. Niçin çok ders çalışıyorsun? Niçin çalışıyormuş? Ekune naciheten başarılı olmak için. Hemen edrusu diyoruz. Edrusu kesiren Li ekune nacihen, nacihaten başarılı olmak için. Limaza niçin tusalline namaz kılıyorsun? Niçin namaz kılarız? Ektesibe ridallah. Allah'ın rızasını kazanmak için diyor arkadaşlar. Usalli. Usalli kılıyorum. Li ek te şöyle gözükmüyor ama özür dilerim. Li ektesibe ridallahi. Evet. Allah'ın rızasını kazanmak için sanırım anlaşılmıştır. Sayfa 78'e geçiyorum. Ecib cevap ver. Anil esileti sorulara müsteinen yararlanarak bil kelimat kelimelerden ya da kullanarak ma beynel kavseyni iki parantez arasındaki kemafil misali örnekteki gibi diyor. Örnekteki gibi iki parantez arasındaki kelimeleri kullanarak yararlanarak yani kelimelerden sorulara cevap ver. Bakalım. El kitaru tren. Ne demiş bize? Maza ne? Tentezirul bekliyor. Bintü kız. Fil mehaddeti istasyonda. Diyor ki kız istasyonda niçin bekliyor? Cevap vermiş. Hiye o. Arkadaşlar burada ismin yerine şahıs zamirini kullanmış. Kız olduğu için hiye'yi kullanmış. Yani o. Sonra fiili yazacaksınız. Tenteziru bekliyor. Neyi bekliyormuş? El gıtare tren. Tenteziru gıtare. Arkadaşlar burada yapacağınız şey ismin yerine şahıs zamiri kullanmak, sonra verdiği fiili yazmak, sonuna da parantez içerisindeki ifadeyi yazmak. O tren bekliyor. Mesela el hafiletu otobüs. Mazane yenteziru bekliyor. El veledü çocuk fil mevkifi durakta. Çocuk durakta ne bekliyor? Arkadaşlar buradaki ismimiz veled yani erkek çocuğu. O zaman biz ona göre bir şahıs zamiri kullanmak zorundayız. O da hüvedir. Hüve sonra fiilimiz yenteziru. Yazıyorum fiilimi. Yenteziru. Bekliyor. Ne bekliyormuş? El hafilete. Otobüs bekliyor.
Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz bir şey daha var. Yine muzari fiili kullanmış gördüğünüz gibi. Muzari fiilin çekimli hali. Müennes de tenteziru, müzekkerde yenteziru. Bu başındaki muzaret harfi de değişmiş oluyor. Evet. Alttaki örnekleri yapalım. Bize ne demiş arkadaşlar? Vaktu salat, namaz vakti. Mazane yenteziru bekliyor. Er-raculu adam emamel mescidi caminin önünde. Adam caminin önünde niçin bekliyor? Burada adam müzekker, o yüzden hüve zamirini kullanıyoruz arkadaşlar. Hüve o. Sonra fiilimizi kullanıyoruz. Yenteziru bekliyor. Neyi bekliyormuş arkadaşlar? Namaz vaktini. Vakti salati. Evet. Vaktü dersi, ders vakti. Maza ne tenteziru bekliyor. El müderrisetü öğretmen fissaffi sınıfta. Öğretmen diyor sınıfta niçin bekliyor? Arkadaşlar hemen öğretmen kelimesine bakıyorum. Sonunda müenneslik t'si var. Demek ki müennese göre yapacağım. Hiye'yi kullanıyorum. Hiye o. Sonra fiilimi kullanıyorum. Tenteziru bekliyor. Neyi bekliyormuş? Ders vaktini. Vakte dersi. Bu kadar basit. Aslında Arapça kolay bir ders. Sadece formüllerine dikkat etmek gerekiyor. Evet. İmla doldur. El feragatil atiyete. Aşağıdaki boşlukları doldur. Minel gaimeti listeden. Burada arkadaşlar ifadeler vermiş. Bu ifadeleri cümlenin anlamını tamamlayacak şekilde uygun yere yerleştirmenizi istiyor sizden. Yantizuru bekliyor. Hatani bu ikisi bayan için kullanılıyor. Hazani bu ikisi erkek için kullanılıyor. Limazani için, li için, meta ne zaman, hel de soru edatıdır. Mi, mı, hatta şöyle mu, mü de yazalım. Soru edatı. Şimdi başlayalım. Birinci sorumuz. Diyor ki ammeti, halam ve haleti ve teyzem. Şimdi buradaki ifadelerden hangisi onu tamamlar? Tabii ki işaret edecek. Diyecek ki bu ikisi halam ve teyzem. İkisi de müennes olduğu için arkadaşlar buraya en uygun ifade hatani. Diyor ki bu ikisi halam ve teyzem. İkinci soru tesumu.
Oruç tutuyor. Fi Ramazan, Ramazan'da. Diyor ki Ramazan'da oruç tutuyor musun? O yüzden arkadaşlar buraya hel gelmeli. El ebu oynuyorum. Kuretel yedi. Handball. Ekune eksere kuvveten, daha kuvvetli olmak için diyor. Daha çok kuvvetli olmak için. O yüzden arkadaşlar buraya ne gelecek? Li gelecek. Daha kuvvetli olmak için diyor. Handball oynuyorum. Ammi amcam ve hali ve dayım. O zaman diyecek ki bu ikisi amcam ve dayım. O yüzden neyi getireceğiz buraya? Hazani. Bu ikisi amcam ve dayım. Ahmet'ü Ahmet ezane ezanı fil mescidi mescitte yani camide. Diyor ki camide Ahmet ezanı ne yapıyor? Bekliyor. Arkadaşlar buraya yenteziru gelecek. Yenteziru. Tezuru ziyaret edersin. Ekaribik akrabalarını fil e'yadi bayramda. Şimdi diyor ki bayramda niçin akrabalarını ziyaret edersin? O yüzden buraya arkadaşlar limaza getiriyoruz. Niçin bayramda akrabalarını ziyaret edersin? Ve son örneğimiz setezhebu gideceksin ilel beyti eve. Zaten son bir tane kaldı. Soru sormuş. Meta ne zaman? Diyor ki eve ne zaman gideceksin? Böylelikle sayfa 78'i bitirdik ve 79'a geçiyoruz. Ecri temrin alıştırmaları yap. Kema fil misali örnekteki gibi. Bakalım neler yapmış ve bizden neler istiyor arkadaşlar. Ezuru ziyaret ediyorum. Ceddi dedemi fi eyyamil idi bayram günlerinde. Arkadaşlar parantez içerisinde aile bireylerini vermiş. Ceddi dedem, ceddeti ninem, hali dayım, haleti teyzem, ammi amcam. Bunları sadece boşluklara yerleştireceksiniz. Yapacağınız tek şey bu. Kalıp aynı, o yüzden hepsinin anlamını yazmadım. Buraya ceddi yerleştirdiği için bayram günlerinde dedemi ziyaret ediyorum diyor. Buraya arkadaşlar neyi getireceğiz? Parantez içerisinde alıp aynen yazacaksınız. Ceddeti. Bu defa tabii ki anlam değişti. Bayram günlerinde ninemi ziyaret ediyorum. Hali. Ezuru hali fi eyyamil idi. Bayram günlerinde dayımı ziyaret ediyorum.
Haleti ne diyor? Ezuru haleti fi eyyamil idi. Bayram günlerinde teyzemi ziyaret ediyorum. Son olarak ammi ezuru ammi fi eyyamil idi. Bayram günlerinde amcamı ziyaret ediyorum. Ve son etkinliğimize geldik. Bu ünitemizin dersini de bitirmiş olacağız ve son dersimize geçeceğiz. Ekmil tamamla el feragati boşlukları müsteainen yararlanarak bil kelimati kelimelerden fil gaimeti listeden. Az önce yaptığımız etkinliğin aynısı aslında. Bakalım şöyle. Hatani bu ikisi bayan için. Yenteziru bekliyor. Hel mı mi momü li için metada ne zaman demek. Tezhebu gidiyorsun. İlel garyeti köye em yoksa medineti şehre. Diyor ki köye mi yoksa şehre mi gidiyorsun demesi lazım. O yüzden neyi getiriyoruz? Hel getiriyoruz. En uygun ifade burada hel. Tezuru ziyaret ediyorsun. Ceddeke dedeni. Dedeni ne zaman? Bakın soru işareti zaten bırakmış buraya. O yüzden arkadaşlar meta getiriyoruz. Dedeni ne zaman ziyaret edeceksin? Edrusu ders çalışıyorum. Kesiran çok. Ekune olmak. Taliben öğrenci, müçtehiden başarılı. Başarılı öğrenci olmak için diyecek arkadaşlar. Çok ders çalışıyorum. Evet. Ammeti neydi? Halam. Ve haleti ve teyzem. Ne diyecekti burada? Bu ikisi diyecekti arkadaşlar. Hatani bu ikisi. Ammeti ve haleti bu ikisi halam ve teyzem. Ammeti halam mühendisetün mühendistir ve haleti ve teyzem müderrisetün öğretmendir. Ve son örneğimiz Ömer'u Ömer. Doğal olarak direkt getirelim arkadaşlar. Yen te zero yen te zero bekliyor. El hafilete otobüs liyusafire gitmek için ila beledihi şehrine, aslında ülkesine demek de. Diyor ki Ömer şehrine gitmek için otobüs bekliyor. Ve 79. sayfayı bitirdik. Arkadaşlar diğer dersimizi inşallah en kısa sürede çekmiş olacağım. Yani 3. dersimizi.
Videoyu izledikten sonra eğer beğenirseniz ve arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz memnun olurum. Bu videonun üstünde çıkan kartları arkadaşlar tıklayıp eksik kaldığınız konuları buradan tamamlayabilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.